Yüksek sanıyorsun?
Abi şu an kişi başına düşen gayri safi milli hasıla sekiz bin, tamam mı?
Allah bak bak.
iki bin yedi yılında böyleydi en son.
Arif, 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 A, bir saniye.
iki bin on üçte zirveyi gördü on üç bine, geriye düşüyor. Siz hala ekonomi normal diyorsunuz.
Arif bir tane ekonomist hocaya denk geldin. Doğru mu? Sana çatır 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 her şeyi söyledi.
Ama yanlış söyledi.
Dur dur yanlış söylemedi.
Neden söyledi biliyor musunuz bu?
Sen o günden bugüne kadar hayır hayır.
Asgari ücreti taban yapması lazımken öğretmen maaşını baz aldı.
Arif, Arif sen o günden bugüne kadar dedi ki Mark'tı üstüne dedi yüzde kırk fazla dedim. Üstüne yüzde kırk fazla koyarsan dedi şu anda dedi mark, euro, dolar ne kadar olur dedi. E şu anda biz on lirayı görüyoruz. Yüzde kırk koy. kırk lira elli lira olması lazım. Doğru mu?
yirmi yıl iktidarda kalan hükümet var mı?
Efendim kırk yedi yıl C H P kaldı İsmet İnönü.
Ama yüz yetmiş dört, tamam yüz yetmiş ama bin dokuz ama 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 hemen hemen tamamlayayım.
kırk yedi, yedi yıl. Bak yirmi ikiye kırk yedi yarısı bile değil.
Aytek Beyciğim e, Amerika lafını duyunca spam oldu. New York'lardan geldi. dokuzuncu ayımız kutladı. Yeni o zeytine Aytek Beyciğim ne yapıyorsun ya? Abi seni yolda görsem öpebilir miyim ama yanlış anlama, sadece samimiyetten. Hayır. Korona var. Korona var.
bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz kırk dokuza kadar bir saniye bir şey söyleyeyim abi ama ama dinletmiyorsun.
Tamam, seçimler nasıl yapıldı? Seçimler kapalı seçim yapıldı. Bak kapalı seçim, kapalı seçim yapıldı.
Ama sen dinlemiyorsun. Bir saniye. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz kırk dokuza kadar yüz yetmiş beş
One man with no name bir. Bak one İngilizce bir Türkçe. Çünkü on iki öyle yazmış, öyle hissediyorum. Tier üç ile dördüncü ayımızı kutlamış. Haşmetli abone olmuş. Masaya desteğini şakkadanak ve de fakkadanaktan bastırıp. Sub altı dolar mı olmuş? Aytek Beyciğim. altı dolar mı oldu dünyada abonelik? Pok? Ha, alım gücüne göre bizde e, elli liradan on liraya düşürdüler. Sizde de elli liradan altmış liraya yükselttiler. Alım gücünüz yüksek diye. Misery. Misery Club. Sağ ol Twitch. Sağ ol.
işletme açıldı bu ülkeye.
Evet. Kim kapattı?
Açılmadı mı? Kim kapattı? Kim sattı?
E, İsmet İnönü, İsmet İnönü, İsmet İnönü.
Kim özelleştirdi? Kim sattı?
Kayseri Uçak Hava Türk Hava Kurumu'na, askeriyeye, savaş uçaklarına destek olsun diye Atatürk Teyyare Cemiyeti'ni kurdu. Kayseri'de.
Abi bu ya ben buna girmeyeceğim. Buna girmeyeceğim. Bana böyle şeyler, klipler, editler bir şeyler oluyor ya böyle otuz yarım saat aynı konuyu izleyemem sokak şeyinde. O beni darlar. <clears throat> Neymiş? Sevgilin seni bir erkekle mi bir kadınla mı aldatsa daha çok zoruna gider? Bir kadınla aldatıp beni çağırmazsa zoruma gider.
Günün sorusu şu. Sevgilin seni bir erkekle mi yoksa bir kadınla mı aldatsa daha çok zoruna gider?
Bir kadına tabii ki de.
Bir erkekle aldatsa daha çok zoruma gider.
Ya bir kadını hem cinsini aldatıyor seni, ne kadar kötü bir şey. Yo, olabilir, tercih meselesi yani. Belki de
Ben gay olduğunu öğrensem daha çok üzülürdüm.
Yok, üzülmem ben. Toplum baskısı yüzünden belki benimle birlikteydi. Ne güzel tercihlerini öğrenmiş olurum. Ama bir kadınla aldattığını düşünsene.
Bence o senin e, ego tatmininle de alakalı. Başka bir kadını kendine rakip olarak görüyorsan hani kıskançlık ya da hani üzülürsün ama ben bir erkekten daha çok etkilenirim. Düşünsene o kadar uzun süre birliktesin ve sonra gay olduğunu öğreniyorsun. Üzer. <laughs>
İkisi de zoruma gider abi ama bir kadın da aldatması daha hoşuma gider çünkü ben de katılırım aralarına.
Kızla çok zoruma gider, erkekle desteklerim sonuna kadar. Bilmiyorum ya. Şimdi bir de benden güzelse
Şu an drop görmüyor bende.
Ha, ikisi de zoruma gider. Allah Allah. İkisi aynı yere varmıyor mu?
Sevgiliniz sizi bir kızla mı aldatsa yoksa erkekle mi, hangisine daha çok üzülürdünüz?
İkisine de üzülmem, hak ediyordur. Hakkı var canım. Denesin yani, belki farklıdır.
Her ikisi de zoruma gider yani. Niye aldatsın ki? Aldatan aldanır sonuçta.
Sevgilin seni bir kızla mı bir erkekle mi aldatsa daha zoruna gider?
Zoruna gider.
Yani, Ya kız kızı olsa hoşuma gider. Ama bir erkekle olsa da zoruma gider ya. <laughs> Çok pis koyar. Sevgilisi yok. Sevgilim yok ki.
Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Hiç olmazsa öbürüne ortak oluruz.
Sevgilim beni
Bizim kafamız hep aynı çalışıyormuş demek ki, okey.
Aldatsa ben de üçüncü olurdum.
Valla sol çaprazda karım duruyor. Hani o yokmuş gibi cevap versem herhalde erkek derdim ya, erkek de aldatmasın derdim herhalde. Kadın, Kadın daha masum görünüyor ya. Ne diyeyim şimdi?
Erkekle aldatsa zoruma gider.
Neden?
Çünkü çükü var. Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Sevgilim yok zaten.
Allah'ım ya abi, ne tür sorular abi bu. <laughs> Çok ilginç yani. Abi yani şimdi abi tabii ki erkekle ya. Ya o da o da bir o da bir tuhaf yani. O da bir tuhaf bir şey de. Ya ikisi de tuhaf da tabii ki ya kötünün evet iyisi olmuş oluyor yani.
İkisi de aynı varlık olduğu için ikisi de hatalıdır, ikisi de yanlıştır.
Was ist für dich schlimmer? Wenn deine Freundin mit einer Frau fremd geht oder er mit einem Mann?
Natürlich, wenn meine Freundin mich mit einem Mann betrügt. Ist viel schlimmer.
Ee, bir erkekle aldatırsa benim için daha kötü olacağını söyledi.
İkisine de üzülmem. Çeker gider kardeşim, çok da umurumda. Ha.
Yok ki.
Yani aldatmamasına daha çok üzülürdüm ama şey aldatmasına fark etmez aldattıktan sonra.
Erkeğe daha çok üzülürüm herhalde. Çünkü gayse neden benimle çıktı yani.
Um, ne diyeyim ben? <laughs> Biraz sahip, sahip bir soru oldu mu? <laughs> Zor bir soru oldu ya. Şimdi zor bir soru oldu da.
Ya ne diyeyim ki, yardım edin evet arkadaşlar.
<laughs> İkisini de kabul etmezdim.
Yani kızla aldatsa daha çok üzülürdüm. Erkekle olsa saygı duyardım. Ülke iyi yerlere gidiyor derdim.
Kızla aldatsa daha çok üzülürdüm ya. Değişik gelirdi, daha önce karşılaşmadım böyle bir durumla.
Erkekle aldatsa daha üzülürdüm. Neden? Çünkü E T T değmiyor. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok yani.
Selam efendim.
Plastik benim için kafi yani, hiçbir sıkıntı.
İki türlüsü. Sonuçta aldatmak.
Çok tehlikeli bir şey.
Plastik.
Çok tehlikeli bir soru.
Sen cevapla fark.
Yani bir, şimdi erkek erkeği anlamam, kadın apayrı bir şey yani. Yani şey, yani bu, İslamiyet'te böyle bir şey yok. Ama bunu bilmiyorum, kabul edenler var mı yok mu? Bana göre bana göre ben etmem yani.
Kadınla aldatsa daha.
Neden?
Kadınla, çünkü ben de onu aldatmak isterdim belki.
İkisine de üzülürüm ya.
Neden?
Eğer gönül ilişkisi kuruyorsa özellikle ikisine de üzülürüm. Ne fark eder?
Ya ne biçim soru lan bu?
Erkek mi ya? Bilmiyorum. Hem cinsim olduğu için kadınla aldatsa o kadar zoruma gitmez.
İkisiyle aldatsa üzülürüm tabii ki. Erkekle daha çok herhalde. Yok, o kadar değmez. Erkek olunca daha bir koyar.
Yani aldatmanın bir şeyi yok. Fark etmezdi benim için yani.
Hiç aldatmasın abi. İkisi de zoruma gider. Öyle şey olur mu? Erkekle aldatırsa daha çok zoruma gider.
Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Yani demek ki benden hoşlanmıyormuş başkasına gittiğine göre. Evet, o da var. Demek ki benimle sadece öylesine konuşuyormuş.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Hmm. Evet. Ha, boş verin ya. Eski sokak röportajlarına göre bence bayağı bir şey olmuş ama. Ee, gelişme var. Geçen de söylemiştim bunu. Yani eski sarı mikrofon olsaydı şu soruyu sorduklarında yani videonun yüzde ellisi böyle olacaktı. Videonun yarısı böyle olacaktı. Gene bir şey var böyle, insanlar gülüyor mülüyor. Böyle bir meymenet var suratlarda. Bir gelişme var yani. Aynen öyle. Evet evet ondan. Yok be, ne W W E'si ya. <clears throat>
Bak mesela dayı çıkacak şimdi, bana diyecek ki telefonum.
Bu eski eski eski. Ah ah ah. Bu ne? Harun'a.
Aziz Nesin boşuna dememiş. Bu ülkenin yüzde altmışı aptal. Tamam.
Yüzde altmışı da AK Partili.
Harun taraflı video atma ya. Tarafsız video at Harun.
Cebimdeki telefonda üç buçuk dört milyarlık telefon abi. Geçinemeyen diyenlerine inanmıyorum abi.
İnanmıyor musun?
İnanmıyorum abi.
Yapma ya.
Ha, hatırladım hatırladım.
İnanmıyor musun?
Saygı seviye çerçevesi içerisinde.
İnanmıyor musun?
İnanmıyorum abi.
Vay be.
İlk defa genç görüyorum bu kafadan. Vardı birkaç tane gördüm. De. <clears throat> Yani benim klibim mi? Aynen öyleydi ya, gel bu arada. Bir organın konuşabilseydi ne, ne diyecekler buna Allah aşkına?
Bir organınız konuşabilseydi hangisi olurdu ve ne derdi?
Kalbim. Çok sevdim.
Kalp.
Ne derdi?
Her gördüğü kişiye atmasın.
Hmm.
Evet.
Beynim neden bu kadar çalıştığını sorardı. Gözlerim. Bu gözler çok şey gördü ya.
Ne gördü? Merak ettik.
Yani şimdi söyleyemem. <laughs> Yani ihanet olsun, satılma olsun, ekilme olsun. Ne kadar dost kazığı varsa hepsini gördü.
Bir organın konuşabilseydi bu hangisi olurdu ve ne derdi?
Abi götüm olurdu yeter artık derdi. Yani açıklayayım mı? <laughs> Yani ishal oluyor, kabız oluyor. Ben açıklayayım mı?
Abi galiba midem olurdu ve az yederdi bana ya.
Niye?
Abi göbek var.
Ee, karaciğer olurdu. Uzun süredir alkol almıyorum.
Ne derdi?
Alkol istediğini söylerdi bana büyük ihtimal.
Tabii ki beynim olurdu. Çünkü etrafımızda çok beyinsizler var. Onlara akıl verirdi yani.
Neyse.
Bir organınızın konuşma şansı olsaydı bu hangisi olurdu ve ne söylerdi?
Beynim olurdu. Bu kadar düşünme derdi. Az bir durul herhalde derdi herhalde. E, dünyayı sen kurtaramazsın falan derdi.
Gözüm olurdu.
Ne derdi?
Sevgi derdi.
Kulağım olurdu büyük ihtimalle.
Helal be dayı, helal.
Ne derdi?
Niye beni deliyorsun?
Kalbim belki olurdu. Acıtmayın beni artık. <laughs> Kırmayın beni. Beynim olurdu çünkü L G S'den sonra yandı diyebiliriz. Beynim derdi ki yandı.
Benim de beynim artık beni bir sal derdi herhalde.
Beynin?
Evet, beni bir sal derdi.
Ee, bence göz artık yeter derdi.
Neden?
Çünkü artık o kadar çok telefona, tablete, bilgisayara o kadar çok bakıyoruz ki e, hani acı çekiyor resmen.
Bilmem, ağzım bir doy artık derdi herhalde, hep bir şey yiyorum.
Ağzım?
Bir doy artık derdi.
Diyebilir zaten, diyemeyecek bir organ.
Evet, ha. Midem derdi o zaman. Bu kadar müzik dinlemememi söylerdi herhalde.
Ayaklarım eve gitmemi söylerdi.
Neden?
Çünkü yoruldum.
Midemin çok açım.
Bacaklarım derdi ki çok yoruluyorsun beni.
Beynimizin.
Beynin ne söylerdi, ne derdi?
Çünkü çoğu gerçekleri, e, insanlar çoğu gerçek, beyninden geçen çoğu gerçekleri söylemiyor.
Ne söylerdi senin beynin abi? Konuşabilseydi.
E, şunu söylerdi yani, e, ben dürüstüm.
Organımın konuşacak duruma geldiği olsaydı o zaman cevabımı o zaman verdim. Şu anki öyle bir cevap veremem çünkü.
Ee, kalbim olurdu. Hani barışçı olmasını söylerdi insanlara ve hayvansever olsun ve bu orman yangınları mesela onları durdururdu böyle.
Kulaklarım güzel, temiz olan sözleri dinlemek isterim.
Gözlerim herkese bakmasın.
Bir organım konuşma şansı olsaydı. Kalbim konuşsaydı ya ben susaydım. <laughs> Gıcık kaptığım herkese söyleyeydi. Gıcık kaptığım herkese açık ve net bir şekilde onlardan gıcık kaptığımı söylerdi bence.
Bir organın konuşma şansı olsa herhalde şey olurdu. Şey, herhalde gövdem olurdu.
Neden?
Çünkü şey derdi. Hani insanlar çok bakıyor, çok ediyor. Yani neden bakıyorsunuz? Ne var bende <laughs> derdi.
Beynim abi.
Ne derdi?
Olmaz olsun derdi.
Gözlerim olurdu.
Ne derdi?
Çok ihanet gördük.
Hangisi olurdu efendim?
Kalp.
Ne derdi?
Ee, yaralıyım derdi. Benim de kalbim olur derdi.
Ne söylerdi?
Kırık.
Kalp olurdu.
E ne derdi?
Ve ne derdi? Yani beni bu kadar üzme derdi herhalde.
Beynim olurdu.
Ne derdi?
Aklını çalıştırır gibi bir şey derdi ya.
Bence kalp olurdu.
Ne derdi?
Yani hiç kimseye güvenme derdi herhalde. Bence e, e, el olurdu.
Ne derdi?
Hiç kimseye dokunma mesela.
Ciğerim kimsenin yanında sigara içme böyle.
Gözleri söylerdi.
Ne derdi?
Bana göre aşkı kelimelere dökmek zor olduğu için aşkı söylerdi.
Midem. Evet, e, çok kötü yemek yiyorsun. Hiç sağlıklı beslenmiyorsun derdi.
En basitinden belki elimi konuştururdum. İnsanlar uzaktan merhaba demeyi veya hoşça kal demeyi tercih ederdim.
Az. Ee, zikir, neden daha çok zikir yapmıyorsun derdi herhalde.
Yani beyin derdim herhalde ya. Bu kadar dert, sıkıntı, tek kelime bıktım.
Kalbim ve her türlü sevgiyi söylemesini isterdim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır? Chat söyleyin hemen bakayım. Hemen test ediyorum sizi. Hemen test ediyorum sizi. kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır? otuz bir ile doğru cevabı bilen.
Şarkılarının birçoğunda ya da e, en çok kullandığın kelime belki adalet. Hani birçok vardır da bir tanesini söylüyorum.
Yeger'in penisi konuşurmuş, bunu dermiş. Ne dermiş?
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine.
Adalet kelimesini çok sık kullanıyorsun. Ha bu fonetik olarak ağzına güzel oturduğu için mi yoksa bir derdin olduğu için mi bunu
Yok, bir derdim olduğu için.
Kim yazdı lan bunları?
Ben yazdım.
Hemen hemen söyleme, hemen niye itiraf ee, belki başka ihtimaller vardır beyefendide.
Kime hedef gösteriyorsun?
Sözlerim gayet açık.
Ee, de, deme, e, şimdi amirim ben izah edeyim, o yönetim kısmına takılmayın. O site yönetimi anlamında. Biz biraz müzdaribiz aidatlardan da.
Planın ne?
Planım ferah ve huzurlu bir toplum.
Deme işte öyle. Ee, amirim biz hani dedim ya daha ferah bir daire arıyoruz site anlamında.
Bu lavuğun ne işi var?
Ben onu da açıklayayım amirim. Şimdi biz o sıra beraberdik. Arkadaşlar <laughs> beni de getirdiler. Yolda izah edemedim durumu.
Senlik bir durum yok. Sen git istersen.
Korkmuyor musun?
Benim korkacak hiçbir şeyim yok.
Nasıl yapıyorsun lan? Canın yanmıyor mu hiç?
Biz de öyle delikanlıyız.
Amirim biz de öyle bir delikanlıyız yani. Hı. Hı.
Clap. Clap. Buna bakmıştık. Tamam. Hadi şuna bakalım, son olsun.
Efendim kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Yüzde yirmisi. on beş olabilir. <laughs> on beş olabilir. on, on, on iki. on, on bir.
Nasıl buldun?
Attım tuttu. <laughs> Hayattaki şansım bu kadar.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
kırk beşin yüzde yirmisi. Ee, bir dakika. otuz beşlerde falan mı?
Anasını.
<laughs> Yani anlarım beşi anlarım, onu anlarım, on beşi anlarım, anlık heyecan falan da yani kanka, kanka.
Biliyorum, kafamdan yaptım yani yüzde yüzün yüzde yirmisi yüzde yirmi, yüzde kırk beşin şey.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Oo, benim matematiğim süperdir.
Zaman kazanma.
Tamam, ben yokum.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Şöyle cevap vereyim ben size. Direkt ben introdan geçeyim. İlkokul öğretmenimiz bizim matematik öğretenleri, bilenleri ilgileniyordu. Bizi serbest bırakıyordu. Şu an böyle bir sistemle ben nasıl matematik öğrenebilirim? Şu an benim fobim var. Matematik hiçbir şekilde yapamıyorum. O ilkokul öğretmenime buradan çok selam yolluyorum. Kendisi bunu izlesin. Şimdi de şey yapmak istemiyorum ama bilemiyorum yani matematik sorusunu.
kırk beş.
Güzel bahane. Güzel bahane.
Yüzde yirmisi kaçtır?
kırk beşin yüzde yirmisi.
Hadi bakalım.
Abi bir saniye bekletebilirim.
Aç telefonu. Vallahi benim hiç fikrim yok.
beş ama virgüllü çıkar yani, şey olmaz diye biliyorum. Söyleyeceğim şimdi.
Kanka.
Çok cahil hissettim şu an.
kırk beşin yüzde yirmisi hemen bölelim abi. kırk beşi böldüm dört buçuk, yirmi, dört buçukla çarp. Ee, yirmiyi dört buçukla çarptı mıydı? sekiz mi yapar? kırk beşin yüzde yirmisi.
Yaklaştın abi.
yüze böldüm dört buçuk, yirmi ile çarp sekiz, dokuz mu yapıyor?
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Vallahi bilmiyorum ki abi ya. <laughs> Matematikte hiç bakmadık okulda.
İzmir'e mi gelmiş bunlar bu arada? Ha, Alsancak burası, evet.
Bilmiyorum.
kırk beşin
yüzde yirmisi.
kırk beş çok tehlikeli bir şey ya. Bir dakika, kırk beşin yüzde yirmisi.
Aga be, düşünsene. Şurada İzmir'de bana denk geliyorlar. Favori Twitch yayıncısı hangisi diye soruyorlar bana. Ananı sikeyim. No, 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 no. Aga. Hiç komik olmazdı. Hiç komik olmazdı.
Yüzde yirmisi şey.
Hiç komik olmazdı.
galiba. altı mı?
Asla bilmiyorum. Bizim matematik. Biz K P S S kursuna yazıldık az önce.
Benim amına koyayım diyormuşum Değil mi?
yani. Ama on beş
Benim misery.
Hesaplayabilirim. yüzde on beşi mi? kırk beş çarpı on beş <laughs> bölü yüz.
Abi kırk beşin yüzde yirmisi yüzde yüzde kaç oluyor? Bir dakika. kırk, elli, yirmi beş, otuz, otuz abi, otuz, otuz.
kırk beşin yüzde yirmisi. dokuz. dokuz mu? Abi burada bak, telefonla izlerken biliyorum ama burada çok heyecanlanıyorum. Gerçekten şu an cevap veremedim.
kırk beşin beşte birini aldım. Ya kırk beşi beşe böldüm, dokuz çıktı.
dokuz.
kırk beşin yüzde yirmisi. dokuz. beşe böldüm.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
O yüzdeyi hiç yapamam ben. Valla. Şimdi benim bildiğim kırk beş çarpı yirmi bölü yüz olmuyor mu o? Ya ilk önce bölerim, sonra çarparım ama hiç yapamam onu şu an ya galiba. Yani kırk beşin yüzde yirmisini soruyoruz. Yani kırk beşi işte yirmiye bölmemiz gerekmiyor mu yani yirmi bölü yüze? sekiz, dokuz. Ha öyle mantığı anladım.
kırk beşin yüzde yirmisi. kırk beş çarpı yirmi bölü yüz. Ee, dokuz yüz. dokuz yapar.
kırk beşin yüzde yirmisi.
Yüzde kaçı?
Yüzde yirmisi.
sekiz.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Yüzde yirmisi atacağım şimdi on beş.
Bilmiyorum. Bilmiyorum sen?
kırk, kırk beş yüzde, yüzde yirmisi kırk mı oluyor? Yormayayım sıcaklarda vallahi beynim patlıyor zaten.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
dokuz.
kırk beşin yüzde yirmisi dokuzdur.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Şimdi yüzde yüzün yüzde yirmisi yirmi yapıyorsa yüzde kırk beşinki ne yapıyor lan?
Bir matematik kitabı alıp gelirim.
<laughs> Telefondan bakabilir miyim?
kırk beşin yüzde yirmisi.
Evet, evet abi.
Hemen dört buçuk dokuz diyeceğiz. Doğru mudur?
kırk beşin yüzde yirmisi kaç yapar?
kırk beş çarpı sekiz yüz.
kırk beşin yüzde yirmisi yirmi bir nokta yetmiş beş olması lazım.
kırk beşin yüzde yirmisi. yüzde on.
kırk beşin yüzde Bakarak cevaplarsanız.
yirmisi kaç yapar?
kırk beşin yüzde yirmisi. Çok mu zor, zor soru geldi bana göre.
kırk beşin yüzde yirmisi çok güzel bir soru. Onu hesaplamam lazım ama iki dakika vermeniz lazım bana. Yani
Şimdi genel bütün sarı mikrofonlara göre İzmir'deki bölümün farkını gördünüz mü ama? Bir yansıtıyor. Boyoz kokuyor bak video görüyor musun? Bak böyle bir. Şimdi önceki videolarına bak. Şimdi sarı mikrofonu bak şimdi. Bak şimdi. At, hiçbir şey yorum yapmadan açacağım. Çok eski bir videolarını bulalım. Bir sene önceki falan bir videolarını bulalım. İnternet is a misery. Mesela. Dur bakayım. Hah.
Balıklar su içer mi?
İçerler.
Balık zaten suda yaşıyor, suda.
Evet, suda yaşıyor zaten.
Balıklar su içmez.
Niçin?
Çünkü suyun içinde yaşıyor. Suya ihtiyacı yok.
İçmez sanırsam yani zaten suyun
Belki bir buçuk dakika. Vallahi.
Hadi başla.
ellinin yüzde yirmisi ne yapar? Ee, kırk yapar.
Ee, kırk beşin yüzde yirmisi kaç eder?
Nasıl? on iki.
Bu abi tatile gelmiş İzmir'e.
yirmi dört, otuz altı, on üç mü? on dört. on dört.
Matematikçi olsaydım burada ne işim vardı benim ya? Yüzdelikten hiç anlamıyorum ki.
kırk beşin yüzde yirmisi on iki buçuk yapar.
Nasıl çıkardınız?
<laughs> Siz şaka mı yapıyorsunuz, espri mi?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Sen şaka mı yapıyorsun, espri mi? Çok iyiydi. Çok iyiydi ya. Aa. Yine gözümüz yükseklerde.
Yangınlarda yakanlar var, görmüyoruz mu? Biz kör müyüz? Ben Avrupa'dan...
Suriyeli abla yakanlar da Suriyeliler, Afganlar yapıyor.
Nereden Suriyeli? Nerede Suriyeli?
Suriyeliler, Afganlar yapıyor abi.
Nerede Suriyeli?
Ya abi bizim sınırlarımız geçit kapısı olmuş.
Nerede Suriye? Nerede? Nerede?
Gelmeyen ülke vatandaşı kalmıyor. Bizim
Sen
Kim geçiyor?
ül- bizim ülkemizin gençlerin hali çok mu güzel abla?
bak bir şey diyeceğim sana. otuzlu yıllarda. Dur bir dakika. Dur bak buna ne diyeceğim. otuzlu yıllarda
Yok bağırma değil.
sen Yahudisini, Ermenisini, her şeysini buraya yerleştirdin.
Sen lafa girin.
Onlara soy isim verdin. Türk kimliği. Türk kimliği verdin.
Abla şu an Suriyeli vatandaşlara vatandaşlık veriliyor. Neyden veriliyor? AK Parti oy alacaktı, ondan veriliyor.
Tamam,
Kim oy alacak?
Bizim
beğenmiyorsan sandıkta, beğenmiyorsan sandıkta devirirsin.
bizim var savaşa savaşa aldığımız deviremezsek de adam değiliz.
Sandıkta deviremediğini darbeyle deviremezsin.
iki bin yirmi üçte seçimlerde gelecek.
Hayır.
Z kuşağı basacak, oy da alacak. Bak ben telefon bile alamıyorum.
Ben yurt dışından geliyorum, ben
Benim telefonum kırıldı.
Çalış,
Onun için böyle
vatanım için.
çalış, Çalış, çalış.
konuşuyorsun. Onun için böyle.
Çalış.
on altı yaşındayım ben. Benim çalışmam gerekmiyor.
Çalışıyor.
Ben on altı yaşındayım.
Eşek gibi çalışıyor
on altı yaşında.
Ben on altı yaşındayım.
benim kocam, eşek.
Benim çalışmam gerekmiyor.
Bak orada,
Gerekmiyor. Ne iş yapıyorsun?
Avrupa'dan geldi, sükse yapıyor.
orada, orada on altı yaşında.
Ben
Abi, abicim yapmayın. Hiç girmeyin. Şunlara girmeyin. Karşınızda böyle ıı, Walking Dead varsa girmeyin. Girmeyin yani değmez. Kendi yaşam enerjinizi kısmaya, azaltmaya vallahi değmez. Sal, devam et kanka.
Bak
Benim eşim
Ben telefon alamıyorum ya.
bir
Benim
eşek gibi
dakika, bir dakika,
telefonum kırık.
çalışıyor.
Ben iki senede bu telefonu yaptıramıyorum ya.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya yok bunları işte ben
Abla ülkemizin durumu çok mu hali?
Orada on altı yaşında senin senin gibi, bir dakika, çok iyi.
Ülkemizin durumu çok mu ya abi?
çalış.
Abi insanlar görmüyor musunuz?
Neyini görüyorsun sen?
Z kuşağı ölüyor ya. iki bin yirmi üçte çok da güzel indireceğiz onları.
Neyini görüyorsun?
Okuyoruz abla, bizim eğitim sistemimiz de çok kötü.
Okumayan oku.
Bizim Milli Eğitim Bakanımız istifa etti.
Okumayan serseri olur. Okuyan bürosunun
Yerine gelen adam mühendis ya. Bizim
Nerede mühendis?
arkasında
ülke Eğitim Bakanımız mühendis, mühendis.
Ağlamayın, ağlamayın, ağlamayın.
Abi bizim Eğitim Bakanımız mühendis ya.
Şükredin, al şükredin.
Çok kadın.
bir almışlar gitmişler
Allah şükredin kardeşim.
Şimdi bu pandemi döneminde
Suriyeli bilmem ne. Allah.
Her yerde iş var.
Bu ne?
bir dakika hanımefendi.
Bak senin gönderdiği
Bu bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abla ülkenin vatandaşı geçinemiyor ya.
Bir dakika. Neyi geçinemiyor?
iki bin sekiz yüz lira maaş alıyor, bir buçuk milyar kiraya gidiyor ya.
Sükse, kıyafet sükse, ayakkabı sükse, gezme sükse, geçinemiyor.
Alabiliyor muyuz telefon? Alabiliyor muyuz?
Ayağını yorganla göre uzatırsan geçinirsin.
Bizim evde iki kişi çalışıyor. Ayağımda iki kişi, bizim evde iki kişi çalışıyor. Ben bu telefonu iki yıl önce aldım. Bir, bir yılda yap, yaptıramıyorum ben bunu şu anda.
Hayır bir bir şey almışlar.
Abi her şeye layık. Bir dakika.
Hayır bir bir şey.
Bu videonun devamı yok mu? Şu videonun devamı yok mu? Ben devamını çok merak ediyorum.